Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere duygu düzenlemekten bahsetmek istiyorum. Duygu düzenlemekteki amacımız duygusuz hissetmek değildir ya da duyguları bastırmak değildir. Öfke gibi ya da üzüntü gibi yoğun olumsuz duygular yerine sakinlik koyabilmek, duygular için daha kontrollü hissedebilmektir amacımız. Peki duygu düzenlemenin bizim hayatımızdaki önemi nedir? Duygusunu düzenleyemeyen öğrenciler duygusal kararlar verebiliyorlar. Yani ne demek istiyorum? Sevdiği derse çalışıp sevmediği derse çalışmayı erteleyebiliyorlar. Peki ya duygusunu düzenleyebilen öğrenciler sınav gibi, pandemi dönemi gibi özellikle zorlu dönemlerde daha kolay uyum gösterdikleri için değişen şartlara çok daha etkin bir şekilde çalışabiliyorlar. Evet, pandemi zorlu bir koşul ama ben elimden gelenin en iyisini yap- yapacağım diyebiliyorlar e, duygusunu düzenleyebilen öğrenciler. Ayrıca duygusunu düzenleyebilen öğrenciler de e, özellikle mesleki yaşamlarında, sonraki yaşamlarında grupça davranışa daha uygun oldukları için, çünkü stres seviyeleri daha düşüktür. Ani proje gibi, sunum gibi görevlerde oldukça verimli bir şekilde çalıştıkları da görülmüştür. Yani mesleki, ilerideki mesleki yaşamları da duygusunu düzenleyebilen insanlarda daha verim alınmıştır. Peki ne yapmamız lazım? Amacımız neydi? Duygularımızın yoğunluğunu azaltmak. Öfke gibi olumsuz yoğun bir duygu hissettiğimizde ilk yapacağımız şey odayı değiştirmek. Yani ortamı değiştirmek. Öfkelendiğiniz ortamı değiştireceksiniz. Bundan sonra sizlerden nefesinize odaklanmanızı istiyorum. Nefesinize odaklanırken dört saniye boyunca nefesi burnunuzdan almanızı istiyorum. Ama nefesi burnunuzdan alırken burnunuzdan geçen oksijenin kaslarınızı gevşettiğini, sizlerin rahatladığınızı düşünmenizi istiyorum. Bedeninize sakinlik geliyor. dört saniye boyunca aldığınız nefesi yedi saniye boyunca tutmanızı istiyorum sizden. Sonra sekiz saniyede bu nefesi vermenizi istiyorum. sekiz saniye boyunca ağzınızdan nefesi verirken yine vücudunuza sakinliğin geldiğini, kaslarınızın gevşediğini, sizlerin rahatladığını, duygunuzun yoğunluğunun azaldığını düşünmenizi istiyorum. Burada gözleri kapatmak etkin bir yol olabilir. Daha iyi odaklanmanızı sağlar. Küçük küçük gevşeme egzersizleri yapabilirsiniz bilekler içinde. Öfke dışında korku da çok yoğun, olumsuz bir duygudur. Peki korkuyla nasıl başa çıkabiliriz? Nasıl yoğunluğunu azaltabiliriz? Özellikle sınava hazırlanırken daha da yaklaşan süreçlerde öğrenciler kesin yapamayacağım, hiçbir şey hatırlamayacağım gibi olumsuz, korku içeren düşüncelere kapılabiliyor. Böyle düşünceler yerine bu olumsuz, gerçekçi olmayan düşüncelerin Olumlu ve gerçekçisini koyacağım. Yani ne kastediyorum? Kesin hiçbir şey yapamayacağım yerine ben bütün dönem deneme sınavlarına girdim. Elimden geldiğince en iyi şekilde hazırlandım. Hem olumlu hem gerçekçi fark ettiyseniz cümlemiz. Ee, elimden gelenin en iyisiyle hazırlandım. Ben kendime inanıyorum, yapabilirim. Yapmam için hiçbir gerçekçi engel yok diyerek özellikle korku duygunuzun yoğunluğunu azaltabilirsiniz. Ee, unutmayın gençler, duygu ve düşüncenizi değiştirirseniz dünyaya bakış açınız değişir. Bir sonraki psikoeğitim videomuzda görüşmek üzere.